Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Barcelona'ya gidiyoruz. Flixbus'la, yok Flipco'yla e, havalimanına gidiyoruz. Demir salak olduğu için pasaportunu unuttu. <laughs> Sonra son anda yetişti.
Son anda yetişti. Aa, mektup var burada.
Burada da Köksal var. Köksal'ı çekemedim.
O tören işte.
Bu şekilde. E, gideceğimiz, Booking'den gideceğimiz yer son gün iade oldu. Onunla uğraştık.
Ama daha iyi bir yer tuttuk.
Evet, daha iyi bir yer tuttuk, aradaki farkı falan ödeyecekler. O yüzden okeylendik ama hani yine de son gün, yani on iki saat kala e, iptal olması hiç beklendik bir şey değildi. Neyse, değil mi? Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Yağmur pozu ver.
Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Çok.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Vallahi Juventus burada da galiba Kenan yok arkadaşlar.
Şurada kafe var ya, kafe oturalım.
Bu altyapıymış. Konu, şöyle bir şey yaptık biz. Birbirimize çirkin çirkin tişörtler aldık. Ee, evet, kura çektik.
Kura çektik.
Ve şimdi onları değiştireceğiz. Havalimanında onları giyeceğiz. Çok eğlenceli olacak.
Çok kötü olacak.
Ben, ben Yağmur'a veriyorum.
Çok heyecanlı.
Evet, güneşi iyi aldım. Çok iyi lan.
Ya çok çok Ya mesela bu seninkinin yanında yine kötü. Neyse giyerim bu arada. Çok da kötü değil yani.
<laughs> Evet.
Kötü değil o kadar bu arada. Ya bu çok tatlı şeyler almışsınız siz.
Abi gayet güzel işte.
Şimdi ben çok kötü bir şey aldım Demir'e.
Ya evet, şimdi o çok kötü olacak.
Dur, dur, dur istiyorsan.
Ne tepki verecek çok.
Bunu fark ettik ya.
Böyle bir şey bekliyor muydun?
Ben böyle bir şey bekliyorum. Evet.
Hı. Çok iyi, çok iyi. Ya ayağa kalksana. Orası tam denk geliyor mu onu görmek istiyorum. Dur düzelteyim, dur. Olmadı tam. Heh.
Ama ya. Saçım kapatıyor mu azıcık? Kapatsa fena değil.
Saçın kapatmasın, dur bir.
İşte ama normalde kapatacak. Şu şekil.
Ağlama.
Çok
Böyle saçma bir at daha önce görmedim. Bu ne, kaslı at mı? Çıktık şu anda. Ee, Demir, Güney ve Köksal tuvalette. Onları bekliyoruz.
Serin.
Barcelona. Şu anda vardık. Garip bir asansör sistemi var. Böyle basıyorsunuz beşliğe. Bununla ve direkt odanın içine açılıyor.
Taşırız ya, bir şey olmaz.
Market alışverişi yaptık. İtalya'ya göre bir tık bir tık pahalı olduğunu düşünüyorum. Ama yani çok aşırı bir pahalılık yoktu.
Şu an mı? Barcelona hakkında mı?
Evet.
Çok göçmen var. Ama şu anda bizim olduğumuz yer dolayısıyla çok göçmen var.
Buraya giriyoruz arkadaşlar. Oha çok güzel.
Park Güell hakkında çok düşüncelere sahip değilim. Çok ünlü evet. Ama
Kavgacıyım evet. <laughs> Onun gibi oldu.
ama bilemiyorum.
Niye? Çok güzel orası.
Yaka.
Yok lan, güzel değil.
Kavgacıyım evet.
Oo, bir şey diyeceğim, daha iyi bir şey geldi.
Şey diyeceğim. Ha, iki farklı
Bir tane daha geldi arkadaşlar. Çok acı bu arada. Bana, bana şu an bir yaktı.
Severiz.
Gerçekten mi karabiber?
Bayağı iyiydi.
Bayağı. Beğendim.
Yürek lazım, günlerce gülmek lazım, elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, yepyeni bir taç lazım.
Denizler boyunca uzanan kumlarda.
Burası güzel harbiden.
Sesim çıkmaz, acım dinmez.
Burası çok güzel.
Seni sevmek kolay mı?
Çok İzmir gibi hissettirdi.
Ta derinden gidip geldim, zarlar attım. Aşkta kazanmak kolay mı? Sevişirken dilim varmaz.
El hareketleri yapmayın burada.
Arkadaşlar biraz anın tadını çıkarın ya.
Sonu görmek kolay mı?
Abi bunu yapmıyoruz işte.
Gün geçmeden duvarlardan, koşmalardan sıkıldım,
Buraya gelip bunu yapmıyoruz işte.
Aa bak arkaları çektim arkaları.
bunaldım tafralardan.
Aa yan çekiyordun değil mi?
Aşk lazım, aşk lazım, sevmek yürek lazım, günlerce gülmek lazım, elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, yepyeni bir taç lazım, denizler boyunca uzanan kumlarla yatmak lazım.
<laughs> Üf. Niye? Benim telefonum değil. Ha. <laughs> O zaman tamam. Ya.
Gelirsen bir yaz daha benimle doyarsan ellere.
Doğa yok. Doğa. Kafası yukarıya mı bakıyor? Anlayamadım. Yukarı mı bakıyor?
Evet arkadaşlar. <laughs> Doğayı
Konuşamam.
Bakıyor zaten.
bekliyoruz.
Alışmış.
Doğa gözlüğünü unuttu mal. Onu bekliyoruz. Park böyle gideceğiz. Gidemiyoruz. Geliyor. Gözlüğünü almış. Gidiyoruz.
Ya ama maratonu çekemedim ya. Neyse.
Maraton olunca taksi ben gitmem arkadaş diyor. Dolanırım diyor. elli euro tutar diyor. O da üşendi yani.
Aynen tam olarak bu. Merhaba Metal Adam. Metal Adam. Buradan hediyelik bir şeyler alırız en son. Böyle. Metroda direkt buradaymış zaten arkadaşlar.
Barcelona'da da metroya binmedik demeyiz artık.
Benim o sen çok komik duruyorsun gözlükle ya. Hani metroda gözlük takıyor yani.
Ya benim yerime taşınıyor.
Ulan metrosu bile bir baş... Ay çok tatlılar. Çok tatlı değiller mi? Bak.
Şey havaalanındaki gibi olsaydı keşke. Evet, o çok iyi değil miydi? Böyle düz gidiyor sonra aşağı iniyor.
<laughs> Evet, bir garip olduk.
Ha.
Ay hava çok güzel.
Kızmış olsam da ara beni lütfen.
Olay buymuş arkadaşlar. Ya millet fotoğraf çekiliyor da yani aslında çok bir manzarası da yok. Ne çekildiklerini anlamadım yani. Bina manzarası değil mi? Neyi çekiyorlar? Barcelona işte.
Barcelona'ydı. Hafta böyle.
Çok aşırı yorulan ben miyim? Sanki böyle bir adım attıkça on adım
Park Güell.
Ben yorulmadım.
atıyorum gibi.
Park Güell anlık.
Dünden dolayı yoruldum.
Park Güell anlık.
Merhaba. Dün çok dans ettim.
Yok yok o değil ya.
Şimdi göz.
Park, Park Güell'e çok tepkiliyim.
Ama giremememiz biraz kötü olmadı mı sizce de? Hiçbirine giremedik.
Hiçbir yere giremedim.
İngilizce konuşuyorum. Konuşamıyorum. Az önce şunu alabilir miyim diyemem.
Tam kıvırta kıvırta yürüyor, onu çektim.
Bil ki sebebim çok, beni kaybettin.
Çok güzelmiş bina. Tipim de kaydı biraz, neyse.
Artık duvarlarım cebimde değil. Seni çok sevmiş olsam da unut beni lütfen.
Çok eğlendim yani, bilmiyorum. Hiç garip garip hareket.
Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen.
Geldik.
Umduğum dağlara karlar yağdı.
Ben aşırı yorgunum. Var ya, çekemiyorum videoyu arkadaşlar. Çok pardon.
İçimde bu kadar öfke mi vardı?
Tatlış.
Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi.
Arkamda Sagrada Familia var. Benim çektiğim yere bakın.
İnsan sevdiğine böyle yapar mı? Tenleri soğumadan terk ettim her şeyi.
Baksana şey var.
Bendeki bedenleri
Çok tatlı. Ya tipe bak. Çekiyor bir de.
buna kapıldım, korktum sanma. Nasıl unutulur bir anda?
Kızarım ama biraz.
Bu aşk sınır bilmezdi oysa.
Bence git at.
Yoluna taş koydum ellerin olma diye.
Burada çok güzel bir şey var ama o kadar ışık yok ki gözükmüyor şu anda. Duomo çok daha güzel bundan.
Yoluna taş koydum yokuşa sürüle diye.
He, İtalya'da da mimarlık okunur bu arada yani. Burada da okunur.
Okunur okunur.
Biz okumadık ama okunur aslında yani.
Yoluna taş koydum ellerin olma diye.
Ana. Thank you. Ee,
Yoluna taş koydum Yokuşa sürme diye.
Tamam, kimse gelmez buraya. Dur çekelim.
One of the password.
Uh, yes, Vladimir, yes.
Vladimir.
Enjoy.
Thank you. Bir şey diyeceğim. Çok güzel. Wow. Hi, hola. We are fine. Teşekkür ederim hemen.
Oğlum manyak.
Okay. Barcelona Katedrali'ne geldik. Bugün günlerden ne?
Günlerden pazartesi.
Hayır, onu demiyorum ya. on sekiz Mart mı?
on yedi Mart.
on yedi Mart iki bin yirmi beş.
Ama freskler. Gotik sanat eserleri.
Şu Converse o kadar olmalı ki yani elbisenin altında.
Bir e, öngör fragman diyelim.
Güney, yaptığın şeyi söyler misin?
Bileti bugün zannettim, yarın.
Evet. Bugün günün kahramanı sensin.
Yok abi, günün kahramanı falan değilim. Siz götürün beni her yere. Ben götürmüyorum abi. Ben yokum artık. Bıraktım bu işleri.
Neyse burası çok güzelmiş.
Onumuz vardı. Şunlara bakalım bir.
Vallahi çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Arkada olimpik stadyum var istersen.
Bir şey diyeceğim. Önünü görmek bile çok güzeldi. Değil mi?
Gireriz daha iyi.
Yarın gireriz. Yarın gelecek miyiz?
Geleceğiz tabii.
Huu. Arkadaşlar, ön hepsi kaka yapıyor.
Johnson Daenerys var.
Vallahi.
Şey.
Niye olmuyor?
bin iki yüz doksan sekiz yılında başlamışlar yapmaya, on beşinci yüzyılda bitmiş.
Gotik kilise. Barcelona Katedrali. Burası şu anda. Buradaki bir Azize on üç yaşında öldürüldüğü için on üç tane kaz bakılıyormuş.
Ben
Ya. iki, dört, altı, bir dakika. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane var tam.
Evet doğru.
Gerçekten on üç tane var.
Çikolatanı, çikolatandan nasiplenebilir miyim? Dolamaz mısın? Sopaya dolanmaz mı?
Ben bir kahve alsam bekler
Bence en güzel tişört bu.
Salute!
Estrella güzel bir yani harbiden. Hoş bir.
İç bakayım, iç bakayım. Oo, yarasın. Biz ne yaptık? Çok güzel oldu ama.
Nasıl birisin? Beni böyle üzebilirsin. Sanki her şeyi denedim. Kalabilirsin. Pekala gidebilirsin.
Yes. Tamam, patlamadı bile. Çok iyi.
Daha değersiz hissettiremezdin.
Dök. Ay, yanlış yere sıkmayayım.
Çünkü ben ne zaman bir şey istesem bana verilen koca bir saçmalık. Bilirsen
Yine çıkabilseydik ya.
hata nerede bilirsen hiç şaşırmam, kafanı şişirmem.
Kahve günümüz. Her zamanki gibi.
Nasıl birisin?
Şu taşa bak bakayım hangi senede yapılmış.
Beni böyle üzebilirsin. Sanki her şeyi
Bence bin iki yüzlü.
Dolanma keyfi dolanma.
Tatları, tuz oranı.
Evet.
Kalabilirsin. Pekala gidebilirsin. Daha değersiz
Evet, e, vlogu bitiriyorum.
Ona göre
Çok da yarım yamalak çektiğim için çok komik oldu. Dönüyoruz.
bence gayet okey bu arada.
Beğendin mi sen vlogumu?
Çok beğendim.
Süper oldu bence de.
Bilmiyorum şu anda.